Şunu bir taktırsanız Mehmet Bey. Şimdi belli eder de şeyini, döndürmesini gösterir.
Bak Necmi. Şunu takar mısın? Alevin şeyini göreyim. Ya altmış santimdir zaten bunun şey standartı.
Yok, şu döndürecek mi alevi?
Ha, tabii yuvarlak.
Değil mi?
Ama onu daha iyi olabilmesi için etrafı, yani yanma haznesinin de kapalı alan olması lazım.
O şunlar, şu lambadan çıkanlar da o şekilde daha rahat.
Tabii hazne kapalı olmasa benim buradan hava veriyorsun yani yanından sağından solundan. Yani ne kadar da gitsen o dışarıdan aldığı için yani farklılaşıyor.
Bu arkadaş sizin mi buranın elemanı?
Buranın elemanı öğretiyorum. Sistemi öğretiyorum ki şey olmasın diye.
Ha, siz tek geldiniz.
Evet. Gelmeyecekti. Bu sefer e, illa gel Sabit Bey düzgün arkadaş olunca şey yap. Yoksa gelmezdim ben buraya.
Olay bu işte değil mi?